Delegasyonu açısından biz çok memnun oluruz Malatya'nın da ama o da çok destekliyor bu programı. Bir daha görüştüğümüzde kendisine sorarım, söylerim.
Malumunuz olduğu üzere altı Şubat'ta yaşadığımız depremler tarifi mümkün olmayan acı ve yıkımları beraberinde getirdi. Yaşanan felaket binlerce insanımızı hayattan koparırken geride kalanlar için üstesinden gelmesi çok zor yaşam koşulları bıraktı. Böylesi bir dönemde yapılan bu dostane ziyaretleri bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Malatya olarak depremde büyük yaralar aldık. bin iki yüz otuz yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. Yıkılan ve yıkılacak ağır hasarlı bina sayımız kırk beş bin. Yık-, ağır hasar alan ve yıkılan iş yeri sayımız yaklaşık yirmi bin. Şehrimizin ticari hayatı yerle bir oldu diyebiliriz. Organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikalarımız yapısal hasar almasa da personellerimizin büyük bir bölümü başka illere gitti. Şu anda fabrikalarda yüzde elli personel kapasitesiyle ile üretimler yapıyoruz. Bu da bizim ihracat rakamlarımızın düşmesine sebep oluyor. İhracat bizim en önemli ekonomik girdimiz. iki bin yirmi üç yılın ilk beş ayında yüz kırk yedi milyon dolarlık ihracatın seksen bir milyon dolarını Avrupa Birliği ülkelerine yapmışız. Avrupa Birliği ülkeleri Malatya'mızın en önemli ihracat pazarı. Üretimimizin toplanması, ihracat hızımızın yeniden yükselmesi ve ticari hayatımızın ayağa kalkması için ciddi finans desteklerine ihtiyacımız var. Avrupa Birliği fonlarından üyelerimizin en üst seviyede faydalanmasını istiyoruz. Bu konuda her türlü işbirliğine hazırız.
More needed now than they were needed perhaps before. The overall program, of course, tries to continue to help increase competitiveness of the sector, which is important for exports, and of course also.